Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle hmm, size bir duyuru yapacağım. Bu video kısa olacak. <laughs> Bu video <laughs> bu video kısa olacak. Arkadaşlar size Arkadaşlar size bir şey diyeceğim de ee, şey pazar günü çok iyi bir video gelecek arkadaşlar. Ee, çok iyi bir video, anladınız mı? Yani böyle hemen gelip izleyin. Ee, şu anda perşembe arkadaşlar. Bugün günlerden perşembe. Deprem mi oluyor? Lan? Neyse. Evet arkadaşlar. Pazar günü çok iyi bir video gelecek. Ee, video video iyi. Bir de uzun arkadaşlar. İşte yirmi otuz dakikalık falan. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Tamam mı? Ee, çok iyi bir video gelecek, tamam mı? İzlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kaç gün var? Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. dört gün var arkadaşlar. dört gün sonra ben video atacağım. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Yarın gene video gelecek, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Anladınız mı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapatıyorum. Kapattım.